Parti. Üzerinden 8,5 yıl geçti ve bugün 50'ler civarında seyreden bir seçim tablosu var ve belli ki bu üzerine muazzam bir oy farkı. Yani düşünün ki MHP'nin takriben alacağı oy kadar bir oyu koymaya garantilemiş durumda.
Ama şöyle de düşün, AK Parti'nin %53 çıkması büyük, çok büyük bir beklentinin üstünde bir başarı ama gene de hiçbirimizde çok büyük sürpriz ya da şok duygusu yaratmıyor. Yani
Yaratmıyor belki artık bu alışkanlık.
Şu anda monitörde
alışkanlık haline geldi, o önemli.
<laughs> Ama
izleyicilerimiz de 2007-2011 mukayese tablosunu görüyorlar. Bir taraftan değerlendirmeleri dinlemeye devam ediyoruz.
yalnız Hakan, şu tabloda CHP için yani ben o %50'yi bekliyorum.
Evet.
Oyların, sandıkların %50'sini bekliyorum. O zaman daha rahat konuşabiliriz. Bu tablo Sayın Kılıçdaroğlu için çok sıkıntılı bir 13 Haziran sabahını gösterir gibi.
Çünkü %30'lardan bahsediliyordu değil mi?
Evet, yani 28-30 bandı şu anda gerçekleşmesi zor görünüyor.
Başarı kriteri.
Çok zor görünüyor. Ve üstelik Kılıçdaroğlu kendi partisinin oylarını vaat ettiği, taahhüt ettiği, yarattığı hava kadar artıramamakla birlikte AK Parti
%20,5, bağımsızlarda %2,3, oyların %53'ü sayılmış durumda. Bu durumda AKP 6, CHP 5, MHP 3 milletvekili çıkartıyor. Ve bir başka kentimize geçiyoruz sevgili seyirciler. Arkadaşlarım şimdi Bursa'yı ekranlarınıza getiriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi %52,8, Cumhuriyet Halk Partisi %25,2, MHP %14,8, bağımsızlar da %0,9 oranında oy almışlar. Ve bu durumda
Bir oy oranına ulaşabileceğini hiç tahmin etmemiştim. CHP'nin bu kadar gerilerde kalacağını tahmin etmemiştim. MHP konusunda aşağı yukarı bütün Türkiye gibi ben de o civarda bir oy tahmininde bulunuyordum. Yani bu bir mea culpa.
Yetmiyor, bu bir başarı mı değil mi diye çok abuk sabuk bir sorgulama var. 327-25 falan değil, ortada %50 gibi bir rakam var. %50 çok büyük bir oy başarısıdır. Bunun yani lamıcımı yoktur. Öyle milletvekiline bakalım kendimize nerelerden avutabiliriz. Sahte oy pusulaları varmış, yok dijital olarak göstergelerle mi oynanmış falan. Böyle şeyler artık bu saatten sonra aciz içindeki çırpınmalardır. Münferit olaylar olabilir, bilmiyorum. Ama istediğiniz kadar oynayın. Bir partinin oyunu hadi onu 45'ten 46'ya getirirsiniz. 35'ten 36'ya, 38'e getirirsiniz ama 50'ye getiremezsiniz. Bu başarıyı teslim etmek
Daha da gururlanacak başbakan, daha da istediğini yapmaya kalkıyor. Korkalım mı? Korkulsun mu?
Ya ben bir kere toplumda o tarz bir korku zemini olduğu kanaatinde değilim. Yani o siz abartılmış ifadelerle belki
Abartılmış ifade.
Buradan bir uyarı yapayım. Genel başkanlarını bu pozisyonda bırakmasınlar. Mikrofonların arkasında sadece alnı görünen bir genel başkan karşımıza çıkardılar. Ben daha yüksekten, daha uygun bir pozisyondan CHP Genel Başkanı'nı dinlemek isterdik.
Hepinize yürekten teşekkürler.
Üç temel mesajım olacak. Bir, bütün Türkiye'ye. Cumhuriyet Halk Partisi bu kısa süre içinde 3,5 milyon yeni oydaş kazanmıştır. Daha güçlüdür. 12 Eylül darbesinden bu yana en yüksek oyunu almıştır.
Eşiyle birlikte el sallıyor. Birazdan da balkon konuşması yapmak üzere mikrofona geçecek.
Teşekkürler İç Anadolu. Teşekkürler Güneydoğu. Teşekkürler Akdeniz. Teşekkürler Ege. Teşekkürler Türkiye.
Bir yandan tabii